Merhaba, ben Utku.
Ben de Arda.
Bundan herhalde bir tam tam bir hafta oldu değil mi?
Bir hafta oldu.
Bir hafta önce Neon Demon'ı izledik.
Aynen.
Ne düşünüyorsun abi? Bana bekliyor muydun filmi? Oradan bir girerek nasıl, ne düşündüğünü söyle.
Ben filmi bayağı bekliyordum. İnanılmaz istekli gittim bu Drive falan sayesinde. Refn zaten bu filmde de bana tamamen kanıtladı. Adam muhteşem bir yönetmen. Ama benim istediğimi çok alamadım yani. Beklediğim gibi olmadı. Biraz abartıydı yani bazı şeyler.
Herkes, abi bütün ben internette izleyici yorumları da işte eleştirmen yorumlarında da herkes şeyden şikayetçi. Bu sadece milleti şok etmek için bir hikaye yazıp onu çekmiş görsel işte kendi tarzını katarak gibi.
Benim de zaten tek sıkıntım o oldu. Yani inanılmaz şekilde bu insanları şok etmelik şeyler oldu.
Hı.
Ee, normalde filme hakikaten ilk çıktığım zaman bayağı sinirlenmiştim. Yani nasıl olabilir diye. Çünkü filmin bir sahnesinde diyorum ki lan o of, bu film çekilmiş, bu film olmuş. Öbür sahnesinde en az onun kadar hayal kırıklığı <laughs> yaratacak bir şey oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra ama baktım bazı sahneler o kadar iyiydi ki özellikle hani öyle şey gibi küçük easter egg gibi değil, gerçekten bu sahne olduktan sonra filmde olan ağırlığı anlıyorsun.
Hı hı.
O yüzden beğendim ama o şok materyalleri benim hiç hoşuma gitmedi.
Abi bak, beğenme konusunda katılıyorum. Bak özellikle en çok filmde en çok beğendiğim parçaları söyleyeceğim. Birincisi abi Nicholas Winding Refn cidden bütün her sahnede hani her sahnede kontrolünü hissettiriyor filmde. Yani cidden yani hissettiriyor ki bu sahnede abi şurada şu olacak, burada bu olacak, bu da benim görüşüm, böyle devam edecek. O özellikle ki bir de ben hani sen seviyor musun bilmiyorum benim kadar. Ben böyle Refn'in şey tarzını seviyorum. Hani işte ekran burası, izleyiciler burası. Bazı sahnelerde böyle yönetmen arada el sallıyor çıkıp sonra iniyor. Hani o kadar böyle ağır yönetim hani.
Evet.
Ben seviyorum o adam öyle yapmasını. Ama şey konusunda sana katılmayacağım. Ben filmi bayağı beğendim. Hani ikinci en sevdiğim parçayı da söyleyeyim bu bayağı beğenmemişken. Cliff Martinez'in müzikleri.
O zaten soundtrack <laughs> konusunda zaten söylenecek hiçbir şey yok. Filme tamı tamına her şey olması gerektiği gibi zaten soundtrack'le beraber muhteşem olmuş.
Ee,
Hala aynı şekilde dinliyorum ama filmle beraber olduğu gibi olmuyor. Ya hem film çok güzel, soundtrack çok güzel ama yine o benim kafamı kurcalayan şey o orada yani.
o o dediğini ya spoiler'a girmeyeceğiz. Ama Bayağı şok materyali Arda'nın dediği gibi hani öyle var diye algılayabilirsiniz.
Biraz böyle şey havası vardı. Aa, bunu görmediniz değil mi? Bunu atalım kameranın önüne. Bunu da görmediniz, bunu da atalım gibi.
Bak o şok materyallerine gireceğim ama önce şu Cliff Martinez hakkında şeyi söyleyeceğim. Nicholas Winding Refn'ın film çekildikten sonra işte hani kurgusunu gönderiyor Cliff Martinez'e ve diyor ki ben Bernard Herrmann e, tarzında bir müzik istiyorum bu filme e, beste yap, böyle yapmanı istiyorum. Ama şöyle istiyorum. Bernard Herrmann'ın müziklerine benzemesin ama aynı görevi görsün gibi. Bernard Herrmann da Citizen Kane, Taxi Driver, Psycho gibi filmlerin bestecisi. Ve bence mükemmel olmuş yani. Hani Cliff, ben bir hafta önce izledik. Bir haftadır her gün eksiksiz ben Cliff Martinez'in skorunu cidden dinliyorum yani.
Ben de arada sırada açıyorum. Bu arada film şey eşine ithafen çekilmiş.
For Live, evet sonunda öyle bir şey vardı.
<laughs> Biraz ilginç ama ya filmin şey Beauty is Vicious.
Aha, yani genel olarak.
Tam Türkçe nasıl çevirdiler bilmiyorum. Ama mesela o tamamen gerçekten filmde Beauty is Vicious olayını yaşıyoruz. Yani alıp götürüyor, hatta sinemada yanımızdaki abinin gelip ya Rabbim sen büyüksün de dedirteceği kadar o şeyi hissediyoruz, ağırlığını.
Bayağı sen büyüksün, evet öyle. Bayağı görsel metafor çok var.
Çok var.
Zaten Refn'ın tarzı öyle.
Ve çok başarılı.
Bence de çok başarılı.
Çok başarılı.
Ben seviyorum o adamı. Ya o adamın ben şeyini de seviyorum. Bu filmde de yaptığı, yaptığı bir şey. Konusunu anlatmak ya da kafasındaki anlatmak için gerçeklik vardır ya, film gerçekliği atıyorum işte. Herhangi bir başka bir film yapan adam, yönetmen böyle daha işte gerçek dünya üzerinde karakterlerini oynatır falan. Refn istediğine ulaşmak için gerçekliği büküyor falan bazen.
Evet.
Yani bu filmde de var öyle sahneler. Ben çok hoşuma gitti ya o konularda.
Tek çekimler muhteşemdi. İnsanları nereye koydu?
Tabii canım.
Zaten bir sahnede iki insan duruyorsa hakikaten çekilebilecek en güzel açıyla en güzel şekilde çekiyor.
Sinematograför da farklı yani. Önceki filmlerine göre aslında hani görsel altyapı zaten Refn aynı.
Evet.
Ama renkler büyük ihtimal şu ana kadar çektiği en renkli renk paleti kullandığı.
O defile sahnelerinde falan filan.
Ben her şeyde abi güneş falan var, güneş falan, her şey çok renkli.
Evet.
Ben çok yani beğendim kullanımı.
Drive'da mesela birazcık daha turuncuya yakındı. Şeyde Only God Forgives'te birazcık ne yaptığını bilmiyorum orada.
Evet, turuncuya yakındı. Only God Forgives'e girmeyelim.
İlginç. Yani kanayan yaramız.
Kanayan yaramız. Ya bu, bu e, renklendirme, filmi renklendirme, onda edit yapan adamın işte Matthew Newman da hani o da bayağı şey adamın hani go-to editçisi. Yani sürekli ona yaptırıyor editini.
Yani.
İyi editi falan her şey çok güzel. Ben çok beğendim. Bak o şok sahnelerine gelelim.
Ee, o şok materyaller, o tarz sahnelerde ben hiçbir şekilde hikayeden çıkıldığını düşünmüyorum. O sahneler ya da karakterlerin öyle kararlar vermesi mesela hikayeye farklı keskin bir yön veriyor. Karakterlerin arkı için dönüş, böyle bir değişim, o çok güzel sağlanıyor bence bu olaylarla da. Ve kendi tarzı biraz zaten böyle.
Evet.
Hep yani Drive'da da var böyle şeyler.
Evet.
Hani bütün şey filmlerinde var, Bronson'da var, onda var.
Bu filmde sanki filme, film formatına çok uymuyormuş gibi düşündüm. Çünkü e, filmden ilk çıktığım zaman gerçekten sinirlendim o olaya. Ama sonradan şöyle bir düşündüğüm zaman, kafamda böyle bir birleştirdiğim zaman hakikaten böyle bir Palayn'ın kitabı falan filan gibi ilerliyor hikayesi.
Hı hı.
Kitabı olsa gerçekten bayağı başarılı olur bence.
Demiştim. Çizgi roman, kitap.
Gerçekten karakterlere verilen e, screen time şey, kendi karakterlerini incelememiz için birazcık da şey, yani görüntüden çok anlatmıyor, görüntüden inceleyeceksin. Yani bu böyle bir insan falan filan gibi.
Hı hı.
Öyle çok inanılmaz diyalogdur, işte screen time'dır falan filan olmuyor.
Hı hı. Hep ama cidden hep yani cidden hep böyle yapıyor.
Evet. Tarzı öyle.
Refn cidden hep böyle yapıyor karakter. Ben karakterlerin hepsini çok iyi buldum işte. Elle Fanning, Jesse karakterini oynuyor.
Evet. <clears throat> Bir kere yönetimin zaten güçlü olduğunu anladığımız yer, ya hiç bu adam da ne kadar kötü oynadı falan filan demiyorsun ki gelelim Keanu Reeves.
Ee, ya tabii canım. Aktörlerin şey yapması böyle. Hı hı. Keanu Reeves beğendin mi?
Ben çok beğendim.
Abi ben çok farklı buldum ilk gördüğümde ve vay be. Yani güzel abi, ben çok eğlendim. Ben Keanu Reeves'i çok seviyorum.
Evet.
Yani keşke daha fazla proje bulsa kendine, böyle gösterse kendini. Bunda küçük bir rolde oynuyor. Bence gayet iyi abi.
Evet. Küçük bir rol ve bütün o küçük rolde inanılmaz bir şekilde performans sergiliyor.
Hikaye. Bence de.
Yani bir de Keanu Reeves'in bu iş etiği falan filan da düşünüldüğü zaman gerçekten bir günde çekip gitmiştir yani.
Son sözlere gelelim abi. Özetleyip filmi son kafanda ne var şöyle böyle bitir.
Tamam. Şöyle, şöyle söyleyeyim.
Puanı ver.
Film gerçekten yönetim olarak üst düzey. Hikayesi gerçekten çok etkileyici. Söylediği her şeyi veriyor ama benim için gerçekten onca puanı kıran şey çok abartı şok materyalleri. Puanım yedi.
Ben kendi açımdan yine sana şok materyal konusunda katılmadığımı söylemiştim. İşte cast, bütün oyuncular, hepsi ben hepsini çok beğendim. İşte yönetim katkısıyla ve kendileri de karakterlerini anlamasıyla neler yap. Herkes gerçekten sahnede neler yaptığını, karakterin bu sahnede amacının ne olduğunu bilerek oynamış yani.
Görüntüler çok güzel. Görüntü yönetmeni işte Nicholas Winding Refn, yine tekrar geliyorum. Yani çok iyi yani. Skor ya büyük ihtimal e, Oscar konusunda ya da direkt ödül konusunda Neon Demon'ı yerler. Yani büyük ihtimal kimse düşünmeyecek bile. Ama Cliff Martinez'in en iyi besteci ödülünü aldı Cannes'da da. Ben Oscar'a aday olabileceğini, en kötü Golden Globe'a aday olabileceğini falan, çünkü onlar biraz şey yapıyor.
Hmm. Evet.
Sürpriz falan yapıp yaptırabiliyor.
Geçen sene zaten bayağı şaşırdım.
Aynen. Ee, oradan Cliff Martinez'e bir adaylık bekliyorum ki çok iyi bir besteci zaten. Onun dışında şok materyallerinde dediğim gibi ya da senaryonun çok yerinde olduğunu düşünüyorum. Son puanım ben de dokuz buçuk veriyorum on üzerinden. Önerme konusunda da hani ben büyük ihtimal vizyonda bulamayacaksınız. Biz biraz geç çekiyoruz bu videoyu. Yani çok fazla vizyonda kalacak bir film değil.
Evet.
Ama bir şekilde edinebildiğiniz Blu-ray ya da herhangi bir şekilde. Ben öneriyorum izlemenizi.
Öneriyorum, sevgilinizle falan öyle çok izlemeyin <laughs> bence.
İzlemeyin. Bence ya izlesin ya izleyin ya. Yani bana ne?
Film seviyorsanız izleyin.
Film seviyorsanız izleyin ya.
Yani romantik zaman falan filan birazcık sonlara doğru.
Ben hiç böyle ya spoiler yok söylemeyeceğim ama gerçekten bir sahnesinde kusuyordum yani.
Yok, spoiler yok. Evet, mideniz sağlam değilse bile.
Hani yanımdaki gerçekten
Gerçekten bir korku gerilim durumu da var.
abi skorla her şey çok, yani ben o konuda çok bu senenin bence en iyi filmlerinden olacak. Yani şu an en iyi filmler. En iyi film şu an benim izlediğim bu sene en iyi film. En iyi filmlerinden de ilk ona falan gireceğini düşünüyorum. Yani düşünmek değil yani o kadar iyi bir sene olmaz da. En iyi ilk o ilk beşte hatta şu an bence olacak yani. Tamamız abi o zaman.
Tamamdır.
Ee, zaten bizim de iki saat tam iki saat sonra Suicide Squad seansımız var. Onun videosu da gelecek. Ee, yavaş yavaş videolarda kalite de arttıracağız zaten.
Evet.
İşte ışıktı, sesli.
Bu Suicide Squad'da yakın bir zamanda çekeriz herhalde.
Aynen yakın bir zamanda.
Yakında gelir.
Yakın bir zaman.
Belki ar- bu videoyla arka arkaya gelir.
Arka arkaya gelir. Aynen. Bu kadar. Gerçekten öneriyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkürler.